Ve şampiyonluk yarışında herkesi hayretlere düşürecek bir skandal yaşandı. Lig sonuncusu Adana Demirspor takımıyla, hocasıyla helal olsun dedirten olayı gerçekleştirdi. Kollanan lidere karşı hemen sahadan çekildi. Böylelikle Türk futbolu iflas edip liderin gerçek yüzü ortaya çıkmışken alnının akıyla üç puan alan Fenerbahçe'de ise Acun Ilıcalı maç sonu transfer bombasını patlattı. Neler mi dedi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Rams Park'ta evinde lig sonuncusunu ağırlayan Galatasaray maçın on ikinci dakikasında Mertens'in sarı kart görmesi gereken hakemi aldatmaya yönelik yapmış olduğu düşmeye, hakemin penaltı çalması sonrası Adana Demirspor uğradığı haksızlık sonucu otuzuncu dakikada sahadan çekilerek skandal bir eylem gerçekleştirdi ve ortalık fena karıştı. Son dokuz maçta yedi penaltı kazanan Galatasaray camiası dünya ünlü golcüleriyle haksız penaltılar kazanarak bir de üstüne gollere sevinmesi sonrası lig sonuncusu lidere çok güzel bir ders verdi ve Türk futbolunun nasıl bir halde olduğunu herkese göstermiş oldu. Diğer yandan Süper Lig'in gerçek lideri Fenerbahçe ise iki bin yirmi beş yılına hızlı başladı. Ligde altı maçta altı galibiyet alarak haksız penaltı kullanmadan rakiplerinin saygısını kazanarak yoluna devam ediyor. Öyle ki Sebastian Szymański ligde dokuz maç sonra gol attı ama bu gol çok önemliydi. Öyle ki sarı lacivertli formayı giydiği anda verdiği sözü tutmuş oldu. Szymański Fenerbahçe'ye imza attıktan hemen sonra Fenerbahçe tarihine geçmek istiyorum dedi ve sözünü tuttu. Alanya maçıyla attığı golle Fenerbahçe'nin Süper Lig tarihindeki dört bininci golünü atarak lig tarihinde bu sayıya ulaşan ilk isim oldu. Sarı Kola Talisca da Fenerbahçe formasıyla ilk on birde başladığı ilk Süper Lig maçında golle buluşurken Oğuz Aydın ise alev aldı. Son iki resmi maçta dört asiste ulaşarak Mourinho'nun önemli silahı olmayı, takımın önemli dişlisi, değişmezi olmayı başardı. Ancak sarı lacivertli takım çok büyük bir cendereye düştü. Öyle ki yedi stoperin altı tanesi sakatlandı. Son bir haftada ise dört stoper sakatlığı verildi. Galiba Mourinho yine Serdar Aziz'e kalacak.
Ve maç sonu muhabirin ilk yarıdaki oyun düşüklüğüne dair eleştiriler bugün biter mi sorusunu yanıtlayan Mourinho, yine eleştirecek başka şeyler bulurlar. Ancak bunu söyleyenler umurumda değil. Oyuncularla ilişkimi ve sonuçları umursuyorum. Problemlerle ve sakatlıklarla ilgili ağlamıyoruz. Biz de biri düşerse başka biri kalkar. Geçen sezon bu döneme kadar yirmi altı kas sakatlığı olmuştu. Bu sezon ise on iki tane. Büyük bir farkla iyi anlamda öndeyiz. Bunun sebebini anlamaya çalışıyoruz. Çağlar Söyüncü ve İsmail Yüksek olmayacak önümüzdeki maç. Ama oynayacak isimlerimiz var sözlerini sarf etti. Acun Ilıcalı ise maç sonu hafta içi Galatasaray'dan yabancı orta hakemle alakalı pozitif yorumlar geldi. T F F'nin bunu yapacak gücü var. Derbiyi mutlaka yabancı hakem yönetmeli. Transfer mi? Transferde fazlasını yaptık. Bırakın limiti, limiti bile geçtik. Şu an çözüm arıyoruz. Transferi taraftarlarımız istiyordu. Biz de gözümüzü karartmıştık. Başkanımız bu konuyu kafasına koydu. Şampiyonluk için kenetlendik. Bu takımı nasıl daha iyi yaparız diye düşündük. Ocak ayında Avrupa'nın en iyisi biz olabiliriz. Avrupa'da bile çok az takımda olur bu kadar kaliteli transferler. Transfer yapacağız ama bir oyuncu yollamamız gerek. Çok mutluyuz. Taraftarlarımızın transferlerimizi beğenmesi bizi çok mutlu ediyor. Baştan sallarlar transferlerimize. Oyuncu sahada cevap verir. Bizim oyuncularımız için atıp tutarlar. Oyuncumuz da sahada cevabını verir dedi ve Serdar Ali Çelikler de Fenerbahçe takımının hamama gitmesi ve üç kere ağza, üç kere de buruna su dökmesi lazım. Fenerbahçeliler elini açsın, dua etsin. Skriniar'a bir şey olmasın. Sarı lacivertli takım üçlüden başka semde oynayamaz. Çünkü ne Dzeko, ne Nesri, ne de Talisca tek başına iş yapabilir. Bu yüzden oyuncularına önem veriyor. Bugün de iki kenar oyuncusunun asistiyle galibiyet geldi. Ümit Özat ise Talisca bu lig için çok önemli bir oyuncu dedik. İki aydır oynamayan adam kupada attı. Ligde attı. İlk golde yaptığı koşu, ikinci golde gittiği yer Alex'in yaptığına benzer. İrfan Can Eğribayat, kalecilik yeteneği üst düzeyde bir oyuncu. Göreceksiniz İrfan bu performansını devam ettirirse milli takımda da görev alacak. Bu arada Fenerbahçe'nin derhal Cihan Aydın'la ilgili açıklama yapması lazım. Richard'ın tekmesini nasıl atmadan geçiştirebilirsin? Böyle bir hakem rezilliği olamaz. Bu tarz hakemlerin futboldan kazandığı para haram değerlendirmelerinde bulundu.